İçinde bulunduğumuz iş dünyasında artık şirketlerin karlılıkları yaptıkları satışlardan çok doğru satın alma stratejileriyle belirleniyor. Ancak müzakere halinde olduğumuz yapılar gerek mevcut gerekse yeni tedarikçiler olsun belirsizlik ve öngörülemezlik gerçeğiyle yüzleşmek zorunlu bir hal alıyor. Bu ortamda kurumlar bir yandan en karlı anlaşmaları imzalar atarak satın almaları gerçekleştirmek istiyor ama bir yandan da tedarikçilerle birlikte yürümek, birlikte büyümek istiyor. Dolayısıyla satın alma müzakerelerinde ortaklık bilinci ve güven her zamankinden daha güçlü bir şekilde ön plana çıkıyor. CampConsensus Satın Alma Müzakerelerinde Stratejik Yaklaşımlar Programı'nda dış tedarikçilerle iletişim halinde olan tüm satın alma yöneticilerinin müzakere yetkinliklerini yeni araçlarla ve çok daha geniş bir bakış açısıyla geliştirmeyi hedefliyoruz. Evet, kurumların karlılık hedeflerine ulaşması yönünde önemi büyük olan doğru satın alma yaklaşımları, günün ekonomik ve rekabetçi yapısına bağlı olarak değişim gösteriyor. Dolayısıyla günümüzde kurumlar gelenekselleşmiş satın alma yaklaşımlarından uzaklaşıp durumsal satın alma stratejileri belirlemek durumunda kalıyor. Bu gerçek, satın alma yöneticilerinin tedarikçilerle gerçekleşen müzakerelerde çok daha uzun vadeli işbirliği modelleri kurma, ilişki odaklı müzakere yaklaşımlarını benimseme ve karlılık odaklı düşünce yetilerini üst düzeye çıkartmasını gerektiriyor. Programda tedarik zinciri yönetiminin temel ilkelerini baz alıyoruz ve kuruma rekabet avantajı sağlayacak müzakere stratejileri geliştirme yöntemleri üzerine duruyoruz. Elbette programımızda satın alma markaların satın alma gücünü doğru değer araçları ile karşı tarafa aktarma konusunu odağımıza alıyoruz ve stratejik ortaklık düzeyine gelme sürecinde ilişki yönetimi tekniklerinin inceliklerini ele alıyoruz. Çapraz değer bileşenlerinden yararlanarak karlı ve doğru pazarlık yapma yeteneğini geliştirmek adına kullandığımız vakalar, uygulamalar ve strateji çalışmaları ile konu özelinde yarattığımız katma değerden oldukça mutluyuz.